Evet, göreve geldiğimiz 2014 yılından beri Kula'nın kangren olmuş bir sürü sorunları birer birer çözülüyor. Organize sanayi yapılacaktı, yapılmayacaktı derken bütün akıllarda soru işareti varken hamdolsun geldiğimiz nokta bellidir. 25 yıllık hasret sona erdi. Bugün sevinçliyiz, mutluyuz, gururluyuz ve böylesine Kula'ya değer katacak bir yatırımın kazmasını büyük bir heyecanla, mutlulukla hep beraber bugün gerçekleştiriyoruz. Ve Kula'nın bir sorunu daha gündemden düşmüş oluyor. Organize sanayi bu hale gelirken 97'den beri evet doğrudur, çok zorluklar çekilmiştir. Ama son dönemdeki hızıyla beraber organize sanayi yönetimi, müteşebbis heyeti ve Sayın Valimiz, Kaymakamımız, ben gerçekten kısa zamanda büyük işler başarıldığından kaynaklı kendilerini tebrik ediyorum. Ayrı ayrı herkese teşekkür ediyorum. Tabii ki böyle yıllara sari, böylesine önemli bir hizmette zorluklar çıkmasından daha doğal olan bir şey yoktur ki. Zaman zaman şartlar ağırlaşacak, zaman zaman zorlaşacak bu şartlar. Ama neden? Organize sanayi Kula'nın kalkınmasında en büyük itici güç olacak da ondan. Organize sanayi Kula'ya çağ atlatacak da ondan. Yine niye bu emekler veriliyor? Burada onlarca fabrika kurulacak ve devlete, milletimize üretim yapılacak da ondan. Niye bu kadar gayret sarf ediliyor? Burada kurulacak fabrikalarda Kula'da kronikleşmiş istihdam problemi, Kula'da işsizlik gündemden düşecek ve binlerce kardeşimiz burada geçim kapısı olacak da ondan. Ve yine bu gayretler, bu emekler niye? Manisa merkezden sonra Akhisar, Soma, Turgutlu ve Salihli'den sonra koskoca Manisa'da 5. organize Kula'da olacak da ondan.
Niye bu kadar emek verildi? Niye zorluklara bu kadar göğüs gerildi? Kula'nın içinde yaşayan insanların yaşam standartları, refah düzeyi yükselecek. İş bulmak için İzmir'e, Manisa'ya, Denizli'ye, Türkiye'nin çeşitli ilçelerine, illerine giden gençlerimiz, vatandaşlarımız topraklarında kalacak, annesinin, babasının yanında kalacak da ondan. Niye bu kadar zaman aldı? Neden bu kadar emek verildi? Her şeyden önce yatırım, üretim, istihdam, yükselme adı altında içinde yaşadığımız şehri daha sağlam ve gençlerimiz için, çocuklarımız için daha yaşanabilir, güçlü bir Kula bırakmak amacımız da ondan. Dolayısıyla bu kadar emek bu bölgede Kula'da gerek Selendi, gerek Eşme, gerek Sarıgöl, hatta Alaşehir gibi bu bölgenin sanayi havzası, yatırım üssü ve merkezi olacak da ondan. Kula artık bölgenin, Türkiye'nin parlayan bir yıldızı haline geliyor. Ve ben iddia ediyorum ki her konuda marka bir şehir olmuştur ki yerli ve milli otomobilimiz TOGG'un 6 lansman renginden birisi olarak Kula grisini almış ve bu marka olduğunun tescili olmuştur. Dolayısıyla bazı arkadaşlar son zamanlarda belki Kula'yı farklı şehirlerle karşılaştırıyorlar. Aslında bunlara hiç gerek yok çünkü şu an Kula kendi kendiyle yarışıyor. Zaman bizim ne kadar güçlü, ne kadar potansiyelli bir şehir olduğumuzu inanıyorum ki gösterecektir. Değerli arkadaşlar, şöyle bir çevremize, etrafımıza gerçekten bir bakalım. Taşına, toprağına, pomzasına, kumuna, curufuna. Fotoğrafçı arkadaşlarımız basın birazcık daha buradan daha fazla fotoğraf karesi almaya, video daha fazla çekmeye çalışsınlar.
Bundan birkaç sene sonra yine aynı noktadan baktığımızda bu bölgede onlarca fabrikanın olduğunu, yine bu bölgede binlerce çalışanın olduğu ayrı bir dünya olduğunu gözümüzün önüne getirelim. Belki bugün için bunları biraz daha akletmekte zorlanabiliriz. Ama tarihe not düşününüz. 20 Mart 2023. İnşallah birkaç sene içerisinde bunların olduğunu, hayallerin gerçekleştiğini hep beraber göreceğiz. Kula üretecek, organize sanayi üretecek ve Türkiye halkımız kazanacak. Bugün burada kazma töreninde, inşaata başlama arefesinde biraz önce müdürümüz bahsetti, ilgili müteahhitimiz de bahsetti. Bunların içerisinde ne olacak? Tabii ki bunların içerisinde zaten başlamış olduğumuz yol inşaatı, kanalizasyon, elektrik, su, telekomünikasyon, aydınlatma direkleri, efendim kilit parke taşına varıncaya kadar eğer iş artışı olmazsa bugünün yaklaşık maliyetleriyle 71 milyon 768 bin 334 liralık bir yatırım gerçekleşecek. Ve bu yatırım bu senenin sonuna kadar Allah nasip ederse biteceğine ümit ediyor. Hatta birkaç adım daha fabrikasal noktada bir takım şeylerin konacağına inanıyorum. Asıl bu süreçten sonra ne olacak? Önümüzde daha ciddi adımlarımız var. Bu ciddi adımlar da öncelikle arıtma tesisi, doğalgaz, idari binalar, dere ıslahları, yine su, elektrik temini, bunun gibi burada yapılacak işlemler bugün bizim yaptığımız planlamalara ve yaklaşık maliyetlere göre söylüyorum 1 milyar 123 milyonluk bir yatırım olacak bu bölgede. Nereden nereye? Artık 1 milyar 123 milyon gibi planlamaları hamdolsun yapabilir hale geldik. İnşallah bu bölgede gerek yatırım için, gerekse çalışanlarımız için, iş adamlarımız için hayırlı işler yapılacak ki bunun içinde avantajlı bir takım 4 yıla varan sabit fiyatlarla arsa tahsisleri başlayacak. Buradan bütün işverenlerimize, yatırımcılarımıza sesleniyorum. Kula'ya gelmelerini, Kula'da yatırım yapmalarını, belli avantajlarından faydalanmalarını istiyorum. Dolayısıyla ben buraya katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadar organize sanayinin deri organizeden beri içerisinde emek vermiş, öncelikle deri kooperatifimize çok teşekkür ediyorum. Bunun yanında büyüklerimizden Sayın Bakanlarımıza, Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na ve Mustafa Varank'a buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. Valimize, kaymakamımıza, yatırımlar adına Organize Sanayi Bölge Müdürü, Genel Müdürümüz Fatih Turan'a, emeği geçen, elini kim taşın altına koyduysa herkese huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Bu yatırımın hepimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Vesselam. Bizler yoktuk, bizleri var ettin. Çalıştığının karşılığı vardır buyurdun. Mübarek Cuma günü, mübarek saati.
Hayırlı mübarek olsun. Belası kazası inşallah.